Arkadaşlar, beklediğim ürün bugün geldi. Hollyland Lark M2. Bir adet Lightning, bir adet ise Type-C adaptör bizleri karşılıyor. İçerisinde bu arkadaşlar var. Alıcı bir klipsi var. Her yere bunu oturtabiliriz. Mikrofonlarımız ise bu arkadaşlar. Sadece 1 lira boyutundalar. İşin güzel yanı bu çocuklar mıknatıslı. Hani koydum. Şu anda burada duruyor. Mıknatıs bu arada çok güçlü arkadaşlar. Zarif bir saklama kabı çıkıyor. Kutuyu şarj etmek için bir Type-C. Bir adet dead cat dediğimiz rüzgar engelleyici. Kolye şeklinde asmak için ip. Bir yere tutturacaksak klips. Bir de burada etiketlerimiz var. Şirin etiketler. Yani mikrofonunda marka gözükmesin. Biraz da farklı, eğlenceli olsun. Bunları kullanabilirsiniz. Ben niye DJI, Rode bilmem ne değil de Hollyland aldım? Film setleri vesaire. Hani büyük ekipmanlar için telsiz iletişim çözümleri oluşturuyorlar. Bu bağlamda diğer markalardan ben biraz daha ileri gördüm. Bu küçük tasarımı ilk ortaya çıkaranlar bunlar. Atası. Esas sebeplere gelecek olursak bu arkadaşlar hem bunun olması hem de şu ikisinin olması. Diğerlerinde şimdi tabii belli bir fiyata göre de bakmak durumundayım. Böyle bir çeşitlilik üçü birden yok. Yani tamam, şunun kenarına bir şey takıyorsun, onu da telefona sokuyorsun da abi ağır oluyor. Telefonu ben öyle olunca gimbal'a takamayacağım. Hiçbir şey yapamayacağım. Ya da benim elimde DJI'nin Osmo Pocket'ı yok ki otomatik DJI ile bağlayayım da eseyim geçeyim. Benim belli bir bütçem var. Bu bir reklam değil. Fakat keşke reklam olsaydı da bir gelir de kazansaydım. Bu arkadaşı deneyimlediğim outdoor videolarda görüşmek üzere. Zira bu arkadaşı ben daha ziyade outdoor için aldım. Artık biraz dışarı çıkacağım.